Deneme kitapçığının sorularına bakalım şimdi. 8. soru bir kimya sorusu. A artı 2 iyonunu B eksi 2 iyonuna 2 elektron veriyor. Bu olayla ilgili hangisi yanlıştır? Çok eskilerde gelen soru tiplerinden bu. Şimdi böyle sorularda eğer değer verirseniz yanlış yapmazsınız. Artı 2, ben bunu 12 dedim. Hangi değeri verirsen ver değişmez. B eksi 1'e de 17 dedim. Normalde burası 10'du. Burası da 18'di. Şimdi bu buna 2 tane elektron verdiğinde artık proton sayısı değişmeyeceği için 2 elektron verdiğinde burası 8 olur. Yani burası artı 4 olur. B'ye baktım, 17 proton sayısı değişmez. Çekirdek yükü. 2 tane alırsa o zaman burası 20 olur. Yani yükü de eksi 3 olur. Bakalım şimdi. Elektron sayısı birincide azalır. 10'dan 8'e düşmüş, azalır, doğru. B'de 18'den 20'ye 2 tane aldığı için artar, doğru. İyon yükü A'da azalır, artı 4. Azalır demiş. Bir garip geldi. Bu azalır yanlış. Artı 4 oldu. İyon yükü arttı. Burada ise eksi 1'den eksi 3'e düşmüş. B kalsın. Çekirdek yükü proton sayısı. Zaten proton sayısı elektron aldığında ya da verdiğinde değişmez. Kesinlikle doğru. İyon hacmi, hatırla, eğer elektron alınca iyon hacmin artar. Elektron verince hacmin küçülür. Bu kilo alıp vermek gibi. Kilo alınca elektron, kilo alınca çapın artar gibi. O zaman azalır. İyon hacmi birincide azalır demişiz. Evet. Çünkü o elektron vermişti, azalır. Diğeri de artar. Çünkü o elektron almıştı. Elektron başına düşen çekim kuvveti birincide elektron verdiği için artık protonlar daha çok çeker, artar. Diğerinde ise protonlar o kadar çekemediği için azalır. O zaman Bursa yanlış. İyon yükü yanlış olacak. Şimdi buna bakalım. Bu da genel temel bir bilgi sorusu. Şimdi X, Y, Z maddeleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. X farklı tür atom içeriyormuş ama aynı tür molekül içeriyormuş. Bu bileşiğin göstergesidir. Yani sen bunu örnek olarak su yazabilirsin.
Y aynı tür atom, aynı tür molekül içeriyormuş. Bu ise bir elementin göstergesidir. Oksijendir. Z hem atom türü farklı hem molekül türü farklı. Bu ise tuzlu su gibi bir karışımdır. Geldik bakıyoruz şimdi. X formülle gösterilir. Su doğru. Y kimyasal ve fiziksel yollarla ayrışmaz. Zaten elementler ayrışmaz. Z tuzlu suydu. Hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır demiş. Ama çözeltilerin kaynama noktası sıcaklığı sabit kalmaz. Yanlış. X ve Y belirli kaynama noktası bulur. Doğru. Z bileşenlerin özelliğini gösterir. Çünkü o bir çözelti. Doğru. Geldik öğrencilerin sevmediği ama zaman içerisinde öğrendikleri soru tipine. Şimdi 10. soruda bakalım. Buna göre metallerin aktiflikleri arasındaki ilişki doğru verilmiştir diye sormuş. Bu arada benim kitapçığım B kitapçığı. Şimdi X bir metal ama hidroklorik asitle tepkime vermezken oksijenli bir asitle tepkime verir. Yani bunu sizin asit ve bazlarda biliyorsunuz. O zaman bu yarı soy metal olan bakır, civa, gümüş gibi bir metal. Y her ikisiyle hatta suyla bile tepkime veriyorsa çok aktif, yani 1A grubunda bulunan bir metal. Örneklerini yazıyorum. Z hiçbiriyle tepkime vermiyorsa o zaman bu çok pasif olan bir altın gibi tam soy metal olabilir. O zaman en aktifi Y'dir, sonra X'tir, sonra da Z'dir. Yani bu hangisi geldi bizim için? Ceyhan geldi. Diğer soruya bakalım. Atom ve periyodik cetvel sorusu. Şimdi atom ve periyodik cetvel sorusunda soruda vermiş, katmanları da vermiş sağ olsun. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakırı, pardon ne bakırı, karbon. Karbona bakarsan 2, 4, yani ikinci periyot 4A'da. Şuraya yazıyorum 4A diye. Karbonu buraya oturtturdum. Azot ikinci periyot 5A'da. O zaman 5A'ya azot yazdım. 6A'da oksijen var. Sonra magnezyum var. Magnezyum ise 3. periyot 2A'da görüyorsun. Diğeri ise 4. periyot 2A'da. Böyle oturtursan eğer periyodik cetvelde doğru çıkar. Şimdi magnezyum ve kalsiyum metaldir. 2A'daysa doğrudur. Metaldir.
Atom hacmi en az olan oksijendir. Evet, burada şaşırtıcı bir şekilde bunu doğru vermiş. Burada kardan adamdı. Kardan adam bu tarafa doğru gidildikçe çap küçülür. O yüzden bu doğru. Elektron verme eğilimi en fazla olan metal olan, aşağı doğru metalik özellik artar. Doğru. Elektron ilgisi en fazla olan, elektron ilgisi bu tarafa doğru artar. Karbon olamaz. Yanlış cevap. IUPAC'a göre azot. Azot burada 5A yani 15. gruptur. Evet, bununla ilgili çok soru gelir. Öğrenciler soru getirir. Bir sonraki sorumuz bir bağ sorusu. Şimdi bakarsak eğer hangileri doğrudur demiş. Yukarıda Lewis'i göstermiş. Yani X artı 3 ise bu bir metal, X artı 3 demektir. 3A grubunda. Şuradan görüyorum 3A. Y ise bu iyonik bağlı bir bileşiğin göstergesi. Demek ki bu iki tane almış. O zaman Y de eksi 2, yani Y de 6A grubunda. Çaprazlarsam ben bunları X 2, Y 3 olur. Bir doğruyken iki yanlış. Sulu çözeltileri elektriği iletir iyonik bağların. Bu da yanlış. Buna dikkat et. Bu sınavda çok gelen bir soru. Bir şık diyeyim daha doğrusu. Evet. Diğer soru 13. soru. Bir saf su var, tuzlu su var. Sıcaklıkları aynı. Aynı ortamda bulunan saf suyla tuzlu suyla ilgili hangisi doğrudur demiş. Biliyor olman lazım. Kaynama noktası tuzlu su büyüktür su ya da öğrenelim. Buhar basıncı su büyüktür tuzlu su. Ama kaynarken dış basınca eşit olduğu için üçünün de buhar basıncı dış basınca eşit ya da ikisinin neyse. Tuzlu suyun kaynama noktası saf sudan büyük. Suyun buhar basıncı tuzlu sudan büyük. Kaynama sırasında buhar basınçları dış basınca eşit olduğu için birbirlerine eşit. O yüzden Edirne geldi cevabım. Son sorumuz bir mol sorusu. Evet. Şimdi aşağıda bütin gazının yanma tepkimesi verilmiştir. Bu tepkimede 9 gram su oluştuğuna göre hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bakacak olursam eğer önce bir 9 gram suyu bulalım. 2 artı 16 diye verilmiştir. 18 gram bu maddenin molekül ağırlığı. Kütleden M bölü MA'dan 9, 18 geldi mi burası 0,5 mol?
Yani sen bunu 0,5 mol diye bulmuşsun. Aslında 2 idi. O zaman 4'e bölmüş halim olacak. Her birini 4'e bölebilirim. Yani 3'tü, 4'e bölecek olursam 1,5 0,75 mol olur. 4'tü burası. 4'e bölersem burası 1 mol olur. Zaten bunu 0,5 mol diye yok. Bunu da 1'i de 4'e bölersem 0,25 mol olur. Bakalım neler istiyor. A. 10 gram C3H4 tepkimeye girmiştir. Hemen C3H4'ün hesabını yapalım. 12 çarpı 3 artı 4 36, 4 daha 40 gram. Peki 1 molü 40 gram. Ben kaç mol bulmuştum? 0,25 mol bulmuştum. Yani 4'e böleceğim. 40'ı da 4'e bölersem 10 gram doğru. A şıkkı. Tepkimede 22,4 litre O2 gazı kullanılmıştır. Şurada 1 mol bulmuştuk zaten. O zaman doğru bu da. 1 molü 22,4 litre. 2,25 çarpı Na tane atom içeren karbondioksit oluşmuştur diyor. Şimdi karbondioksitimiz bizim 0,75 moldü. 1 mol karbondioksitte şöyle bakalım. 3 mol ya da 3 Na tane atom var. Karbondioksidim neydi? 0,75 mol. Kaç diyeceğim? Hani böyle bir soruda bunu çarpmaktansa bekletirim ben. Şu kalsın. Geldim D'ye. Toplam molekül sayısı artmıştır. Toplam molekül sayısına bakıyorum. 1 mol burada var. 4 burada var. Giren 5 mol. 3 mol burada var. 2 de burada var. Ürün de 5 mol. O zaman bu yanlış geldi. Artmamış. Toplam atom sayısı zaten değişmez. Demek ki bunun cevabı 2,25 geliyormuş. Başarılar diliyorum.